TRT editörü Mehmet Kancı gündemdeki önemli konuları değerlendirecek bizim için. Mehmet Kancı günaydın, programa hoş geldin.
Günaydın Mustafa Yalın, iyi yayınlar sizlere de.
Çok teşekkür ediyoruz konuğumuz olduğun için sana. Gündeme bakıldığında özellikle denizlerin son birkaç haftada gittikçe ısındığını söylemek sanırım mümkün. Karadeniz bir tarafta, Ege, Doğu Akdeniz diğer tarafta, Umman Denizi'nde yaşanan gelişmeler var. Bu denizlerde neler yaşanıyor, yapılan tatbikatlar var. Askeri gemilerin bazı manevraları var yine. Amerikan askeri gemilerinin Karadeniz üzerindeki Rusya'yı oldukça tedirgin eden, kızdıran hareketler bunlar. Bu gemilerin Karadeniz'de bulunmasına yönelik de yapılan önemli açıklamalar var. Birinci ağızdan, en yetkili ağızdan, Rusya'dan tehditvari açıklamalar. Detayları nelerdir? Etrafımızda denizlerde neler oluyor Mehmet Kancı?
Tabii aslında 15. ve 19. yüzyıllardaki yaşanan durumun bir benzeri yeniden gündemde, teknolojilerin gelişmesiyle beraber okyanuslar gibi iç denizlerde, Karadeniz gibi denizlerde günümüzde önem kazanıyor. Amerika Birleşik Devletleri Karadeniz'i Hint Pasifik Okyanusu'nun ardından önem sırasında ikinci dereceye almış gibi görünüyor. Hem Osmanlı döneminin kaptanı deryası Barbaros Hayrettin Paşa'ya ve daha sonra 19. yüzyılda Amerikalı Amiral Mahan'a atfedilen bir söz vardır. Denizlere hakim olan cihana hakim olur. Günümüzde hem uzaya hem denize hakim olanların cihana hakim olduğu, dünyaya hakim olduğu bir dönemi yaşıyoruz. Şimdi isterseniz Karadeniz'le ve özellikle Amerika Birleşik Devletleri 6. filosunun komuta gemisi USS Mount Whitney'in Karadeniz'e girişiyle başlayalım bu denizlerdeki gelişmelere. 4 Kasım Perşembe günü Amerikan komuta kontrol gemisi Mount Whitney Karadeniz'e giriş yaptı. Bu gemi zamanlaması ve sahip olduğu olanakları bakımından diğerlerinden daha farklı ve gelişmeleri dikkat çekici kılıyor. Çünkü Amerikan donanması 2014'te Kırım'ın Rusya tarafından ilhakından bu yana bölgeye zaten gemilerini gönderiyor ama genellikle fırkateyn tipi gemilerdi bunlar. Bu sefer daha donanımlı, elektronik harp alanında daha donanımlı bir gemiyi bölgeye gönderdi. Hatta Rusya Devlet Başkanı Putin de bu geminin Karadeniz'e girişiyle olarak şu sözleri sarf etti. Bu gemiye ya dürbünden bakılır ya da bir silah sisteminin nişangahından. Tabii aslında Putin için Karadeniz'e kıyısı olmayan her NATO ülkesi gemisi için bu söylem geçerli. Mount Whitney Karadeniz'e girdikten sonra önce Cuma günü BGS Gordi Bulgar donanmasından bir savaş gemisiyle geçiş eğitimi yaptı. Dün de TCG Yavuz Türk donanmasından yine bir savaş gemisiyle benzer eğitimi tekrar etti. Şimdi tabii bu Amerikan savaş gemisinin zamanlamasına bakalım, bir de giriş zamanlamasına. Bugünlerde Rusya'nın Ukrayna ve Donbas sınırına yeniden 90 bin asker yığdığı yönünde uydu görüntüleri ve istihbarat bilgileri Amerika Birleşik Devletleri'nin eline ulaşmış vaziyette. Ve bir de tabii 21-22 Ekim tarihlerinde yapılmış olan NATO Savunma Bakanları toplantısı var. Bu hemen bu toplantının ertesine denk geldi bu giriş. Bu toplantıda Baltık Denizi ve Karadeniz'e Rusya'nın eş zamanlı siber uzaydan, uzaydan ve denizden yapacağı bir saldırıya karşı alınacak önlemler ve buna dair planların gündeme geldiği Reuters tarafından iddia edilmişti. Yine NATO Savunma Bakanları toplantısından önce Amerikan Savunma Bakanı Austin 3 Karadeniz ülkesini Ukrayna, Gürcistan ve Romanya'yı ziyaret etmiş. Bu ziyaretler esnasında da Karadeniz'in NATO'nun doğu kanadı için ve daha önemlisi tabii Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal güvenliği için büyük önem taşıdığına dikkat çekmişti. Aynı esnada da İngiltere Genelkurmay Başkanı'ndan dikkat çekici bir açıklama gelmişti Karadeniz'le ilgili olarak. General Nicholas Carter o açıklamasında Karadeniz'de AUKUS benzeri ittifaklar kurulabileceğini söyledi. AUKUS neydi onu hatırlayalım. 15 Eylül'de Amerika Birleşik Devletleri Hint-Pasifik bölgesinde Avustralya ve İngiltere ile bir ittifak kurduğunu açıklamış ve bu ittifak kapsamında Avustralya'ya nükleer denizaltı teknolojisi vereceklerini duyurmuş ve Çin'in güneyden çevrilmesi, Güney Çin Denizi'nde ablukaya alınması yönünde Avustralya'ya 8 nükleer denizaltı temin ederek bu cendereyi, Çin'e karşı kurulan cendereyi daha da sıkılaştıracaklarını belirtmişti. Şimdi benzer bir çevirme harekatının Karadeniz'de dahil olmak üzere Rusya'ya karşı yapıldığını görüyoruz. Bu durumda tabii ki Üç Deniz İnisiyatifi adı verilen ve aslında Baltık ülkeleri ve Orta Avrupa, Balkan ülkelerinin Rusya'ya olan enerji bağımlılığını azaltmak için kurulmuş olan Üç Deniz İnisiyatifi adlı 12 ülkeden oluşan grubunda önem kazandığını söyleyebiliriz. Çünkü muhtemelen Amerika Birleşik Devletleri 2022 yılının Haziran ayında Madrid'de yapılacak NATO zirvesinde yeni stratejik konseptin belirlenmesinin ardından bu Üç Deniz İnisiyatifi ülkelerini Rusya'ya karşı bir askeri blok olarak kullanmak üzere hem de Karadeniz ülkeleriyle bir araya getirerek kullanmaya çalışacaktır.
Mehmet Kancı, burada Karadeniz doğrudan kendisi mi önemli, yoksa Rusya'nın Karadeniz'de, Kırım'da bulunan limanları kullanarak aşağılara, güneye inmesinin önü mü kesilmeye çalışılıyor Karadeniz'de ve Boğazlar üzerinde?
Şimdi tabii birazdan konuşacağız Amerika Birleşik Devletleri Yunanistan ilişkilerini de özellikle tabii Rusya'nın 2014'teki Kırım işgaliyle Sivastopol limanını yeniden tam olarak Ukrayna'nın elinden alıp kontrol altına alması hem Doğu Akdeniz'e inişini hem de Doğu Akdeniz ve Süveyş yoluyla Hint Okyanusu'na açılmasını, hatta Sudan'da bir üs edinmesini de kolaylaştırdı. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri Karadeniz'den başlayarak ardından Yunanistan'da elde ettiği askeri üsleri de kullanarak çok katmanlı bir Rusya'nın sıcak denizlere inme yolundaki rotasını taciz etmeye, bunu önlemeye çalışıyor.
Şimdi Birinci Dünya Savaşı'ndan hatırlarız. Osmanlı üzerindeki en büyük baskılardan biri İngiltere'nin yapmış olduğu en büyük baskı da yine Boğazlar merkezli baskıydı. Boğazlarda Rusya'nın durdurulmasına yönelik olarak top bataryalarının yerleştirilmesi talebi vardı benim hatırladığım kadarıyla. Zihnim hafızam beni yanıltmıyorsa. Benzer bir süreci sanki bir yüzyıl sonra yeniden yaşıyor gibiyiz.
Tabii aslında daha geriye gitmek lazım sevgili Yalın. 1850'deki Kırım Savaşı esnasında dönemin süper güçleri diyebileceğimiz ülkeler Fransa, İngiltere yanına Osmanlı'yı ve Avrupa'daki bazı küçük devletleri de alıp Sivastopol limanını kuşatmışlar ve Rus Çarlığı'nın elinden bu önemli limanı almışlardı. Aslında tabii Mısır ve Hindistan ticaret yolu o dönemlerde nasıl önemliyse Kırım'da aynı zamanda Asya'dan Avrupa'ya gelen kuzey ticaret yolunun kontrolü açısından büyük bir stratejik öneme sahip. Ve 1850'de olduğu gibi bugün de 170 yıl sonra çatışma hem Afganistan yani Hint-Mısır ekseninde, Süveyş Kanalı ekseninde ve yine kuzeyde Karadeniz ve Sivastopol Limanı etrafında çatışma devam ediyor. Coğrafyayı değiştirmek mümkün olmadığına göre ve jeopolitik şartlar da aslında özünde kendisini koruduğu için 170 yıl sonra ya da 100 yıl sonra aynı bölgeleri yine çatışmanın içinde görebiliyoruz.
Peki şimdi Karadeniz'den biraz daha güneye doğru inelim. Ege ve Akdeniz'de hem denizde hem de karada yapılan tatbikatlar var.
Evet, bunlardan bir tanesi Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nin ev sahipliğinde düzenlenen Nemesis tatbikatı. Bu Nemesis tatbikatı, bu tatbikata Güney Kıbrıs ev sahipliği yaparken Yunanistan, Fransa, İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri, İsrail, İtalya ve Mısır'dan askeri personelin katıldığı dikkat çekiyor. Bir de 6 özel şirketin daha önemlisi üzerinde durulması gereken bu tatbikatta yer alması. Niye özel şirketler?
Bu tatbikatta yer alıyor. Çünkü aslında 2013 yılında kurulan Doğu Akdeniz Enerji Forumu adı altındaki bir enerji işbirliğinin nasıl bir askeri yapıya dönüştüğünü izliyoruz. Dört ülkenin kurduğu ve Avrupa Birliği'ne enerji sağlama gerekçesiyle kurulduğu iddia edilen o yapının içinde Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, Yunanistan, İsrail ve Mısır vardı. Ama aradan geçen sürede hem bölgedeki itilaflar, Türkiye'nin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin itirazları, hem de bölgeden çıkacak gazın maliyetinin çok yüksek olması, boru hattı inşa etmenin zorlukları bu projeyi, enerji projesini işlemez hale getirdi yakın gelecek için. Ancak tabii buna rağmen bunun bir savunma paktına dönüştüğünü görüyoruz. Özellikle Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki karasularını kısıtlamaya yönelik bir pakta dönüştü ve o Doğu Akdeniz Enerji Forumu'na Amerika Birleşik Devletleri, Fransa ve Birleşik Arap Emirlikleri de katıldı. Şimdi bu Nemesis tatbikatı Kıbrıs Rum kesimi tarafından iddia edilen Kıbrıs Adası'nın 1, 2, 8 ve 9 numaralı olduğu iddia edilen münhasır ekonomik bölgelerini kapsadı ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarafından ilan edilen G ve F münhasır ekonomik bölgelerine de denk geliyordu bu alanlar. Ve yine enteresan bir not bu tatbikatla ilgili Amerikan ExxonMobil ve yine Amerikan Noble enerji şirketleriyle Fransız Total ve İtalyan Eni enerji şirketlerinin temsilcileri ilgili ülkelerin askeri ataşeleriyle beraber bu tatbikatı izlediler. Tatbikatta hidrokarbon platformlarını koruma teknikleri, yani denizde sondaj amaçlı kurulmuş petrol ve doğalgaz platformlarının korunması, bu platformlarda kurtarma operasyonları yapılması ya da bu platformlara terörist saldırı olması durumda hava, deniz ve karadan müdahale taktikleri üzerinde durulduğu ifade ediliyor. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ev sahipliğinde bu tatbikat yapılırken 1 Kasım'da da Türkiye halen devam eden Doğu Akdeniz 2021 davet tatbikatını düzenledi. Bu arada onu da bir not olarak aktaralım. Bu tatbikata da aralarında NATO üyelerinin de bulunduğu 10 ülke katılıyor. Bu arada tabii Güney Kıbrıs'la özellikle bu Nemesis tatbikatı vesilesiyle Güney Kıbrıs'la Amerika Birleşik Devletleri arasında artan askeri işbirliğine de dikkat çekmek gerekiyor. Bu işbirliğinin başlangıcı bir önceki Amerikan Başkanı Trump döneminde ve yine dönemin Amerikan Dışişleri Bakanı Pompeo'nun olağanüstü katkısıyla 2020 yılında başlamıştı. 2020 yılında ne olduğunu hatırlayalım. Amerika Birleşik Devletleri 33 yıl aradan sonra Güney Kıbrıs Rum yönetimine uyguladığı silah ambargosunu kaldırdı. Bu ambargonun kaldırılmasıyla beraber de Amerika Birleşik Devletleri ile Güney Kıbrıs Rum Yönetimi özel kuvvetlerinin tatbikatlarının başladığını görüyoruz ve bu tatbikatlar Girit'teki Suda Amerikan üssünde özellikle çok sık bir şekilde yürütülüyor. Bunun ardından da Nemesis tatbikatının ardından da Amerika Birleşik Devletleri Yunanistan işbirliğine geçebiliriz Mustafa Yalın.
Devam edelim çünkü Kasım ayında ABD'den tatbikat için geniş çaplı askeri sevkiyat yapılacağı bildirildi Dedeağaç Limanı'na. Az önce de söyledik, hem karada hem de denizlerde manevralar devam ediyor. G20 Liderler Zirvesi'nde de Sayın Cumhurbaşkanı tarafından Joe Biden'a iletildi Türkiye'nin bu anlamdaki rahatsızlığı, fakat verilen yanıt tatmin eder boyutta değildi Türkiye'yi hatırladığım kadarıyla. Nasıl yorumlamak lazım ABD bu anlamda bu bölgede? Bu soruyu pek çok kez sorduk ama gün geçen gün buradaki varlığını arttırıyor, gücünü arttırmaya yönelik bazı adımlar attığını görüyoruz. Nasıl değerlendirelim son gelinen noktada karşılıklı iki liderin yapmış olduğu görüşmeyi, verilen yanıtları ve ABD'nin bu görüşme sonrasında da planlanan bu etkinliklere devam ediyor olmasını?
Şimdi tabii Karadeniz'i konuşurken az önce söyledik, Adriyatik Denizi'nde, Ege'de ve Karadeniz'de Amerika Birleşik Devletleri giderek askeri gücünü artırarak Rusya'nın önünü kesmek için daha fazla çaba harcıyor. Yunanistan'ın Batı Trakya'daki Dedeağaç Limanı'nı da bu yeni stratejisinin merkezi olarak belirlediği anlaşılıyor. Son bir aydır Dedeağaç Limanı'na açıkçası tarihte görülmemiş miktarda Amerikan araç gereç ve silahı aktarılmış vaziyette. Amerika Birleşik Devletleri'nin Atina Büyükelçisi Geoffrey Pyatt da konuyla ilgili yaptığı açıklamada bu sevkiyatın Kasım ayı boyunca da devam edeceğini ve Amerika Birleşik Devletleri ordusunun hava ve kara unsurlarının görülmemiş miktarda Dedeağaç Limanı'na ve bölgeye aktarılacağını ifade etti. Bu silahlar ve araçlar arasında özellikle saldırı helikopterleriyle M1 Abrams tankları ve çeşitli tiplerde zırhlı araçlar bulunuyor. Tabii bir yandan Amerika Birleşik Devletleri bölgedeki denizlere nüfuz ederken bir yandan da Yunanistan'dan başlayarak, Yunanistan topraklarından başlayarak Romanya, Bulgaristan, Balkanlar ve Orta Avrupa'ya uzanan bir dizi tatbikatları planlıyor Amerika Birleşik Devletleri. Şimdi biraz önce yine USS Mount Whitney gemisinin Karadeniz'e girişinden bahsederken Amerikan Savunma Bakanı'nın sözlerine yer vermiştik. Austin, Amerikan Savunma Bakanı, Karadeniz'in Amerika Birleşik Devletleri ulusal çıkarları kadar NATO'nun doğu kanadı içinde önem taşıdığını ifade ediyor. Ve bu NATO'nun doğu kanadının merkezi de Polonya haline gelmiş durumda. Nitekim Amerika Birleşik Devletleri Polonya'nın Poznan kentinde 30 milyon dolara mal olacak bir komuta kontrol karargahı da inşa etmekte şu anda. Tabii bir yandan da Montreux Sözleşmesi var. Bu Montreux Sözleşmesi icabı Amerika Birleşik Devletleri Türk Boğazları'nı dilediği gibi hem savaş gemileri için hem sevkiyatlar için kullanamıyor. Görünen o ki buradaki askeri yığınak, Dedeağaç'taki askeri yığınak Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya'ya karşı bir yandan da elindeki araç gereci Karadeniz'i, Türk Boğazları'nı kullanmadan Balkan ülkelerine ve NATO'nun doğu kanadına sevk etmek için bir fırsat olarak değerlendiriliyor. Bu arada tabii yine Amerika Birleşik Devletleri'nin Atina Büyükelçisi'nin açıklamalarında şöyle bir ifade de var. Savunma işbirliğimiz henüz doruğa çıkmadı diyor. Yani bugüne kadar sevk edilen araçlar ve silahlar yeterli değilse bu acaba hangi noktaya kadar gidecek? Tabii bu önemli. Bu arada Yunanistan ve Amerikan zırhlı birlikleri, tankçıları önümüzdeki hafta NATO işbirliği çerçevesinde olduğu iddia edilen ortak bir tatbikata başlıyor. Ve bu tatbikatın ardından dediğim gibi Romanya, Bulgaristan, Balkanlar ve belli ki Polonya'ya kadar uzanacak bir hatta Amerika Birleşik Devletleri'nin bu yürüttüğü tatbikatları yakından takip etmek gerekecek. Bu arada tabii ki Yunan ordusunun da bölgedeki 12. Motorlu Piyade Tümeni'nin 9-11 Kasım tarihlerinde, yani önümüzdeki hafta Dedeağaç'ın Petroton sahillerinde deniz hedeflerine karşı karadan bir topçu ateşi tatbikatı eğitimi yapacağını da bir not olarak ekleyelim.
Şimdi Polonya'nın önemine de biraz değinelim. Yine tarihten örnek vererek iznin olursa. İkinci Dünya Harbi'nin başlamasına neden olan işgalin yaşandığı yer Nazi Almanyası tarafından işgaliyle birlikte İkinci Dünya Harbi başladı ki Doğu ve Batı arasındaki en güçlü blok, bir cephe hattı adeta Polonya bu anlamda Avrupa'nın muhafaza edilebilmesi için sanki bir ön cephe, bir hisar görünümü var Polonya'nın o coğrafya üzerinde. Bundan dolayı sanırım denizlerde hem Karadeniz, elbette Doğu Akdeniz, Ege, Amerika Birleşik Devletleri Rusya'yı kontrol etmeye çalışıyor. Karada da Polonya üzerinden önüne bir set çekmeye çalıştığını söylesek sanırım çok da yanlış bir yorum yapmış olmayız.
Aslında tabii Mustafa Yalın, İkinci Dünya Savaşı sadece değil, Osmanlı tarihinde Osmanlı-Leh ilişkilerine de baktığımız zaman hem Lehler yani Polonyalılar hem de Osmanlılar 18. yüzyıldan bu yana Rus yayılmacılığına karşı kendi bölgelerini, kendi bölgelerinin ötesinde Avrupa ve Orta Doğu'nun muhafaza edilmesi konusunda olağanüstü bir çaba harcıyorlar. Hatta bu nedenle Osmanlı'nın son Leh Büyükelçisi Piotr Potocki'nin bu konuyla ilgili Osmanlı tarihine bıraktığı önemli anılar da mevcuttur. Dolayısıyla Polonya'nın İkinci Dünya Savaşı'nın yanı sıra o tarihten sonra tabii Doğu blokunun ardında kalıyor, Berlin Duvarı'nın ardında kalıyor Soğuk Savaş sırasında Polonya, ama göründüğü kadarıyla yeniden Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere için çok ciddi şekilde önem kazanmakta bu Orta Avrupa ülkesi. Ve malum geçen ay Avrupa Birliği ile Polonya arasında bazı anlaşmazlıklar yaşandı. Polonya eğer önümüzdeki yakın gelecekte Avrupa Birliği'nden İngiltere gibi bir çıkış yaparak Avustralya gibi Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'nin yanında bir ittifak ülkesi olarak Rusya'ya karşı konum kazanabilir. Yani bir Avrupa Birliği'nden bir çıkış daha Varşova merkezli olarak açıkçası sürpriz olmayacaktır.
Peki. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri İran arasındaki tanker gerilimine de değindikten sonra veda edeceğiz. O konuyu da değerlendirmeni isteyeceğiz senden Mehmet Kancı. Yapılan açıklamalar birbiriyle çelişir nitelikte. İran tarafından yapılan açıklamalarda ABD'nin tanker gemisine el koyma girişiminin engellendiği söylenirken ABD tarafından yapılan açıklamalarda böyle bir girişimde bulunulmadığını, mevcut bölgede bulunan gemileri tarafından İran tankerlerinin izlendiğine yönelik açıklamalar yapıldı.
Şimdi Mustafa Yalın gerçekten çok enteresan bir olaydı. 3-4 Ekim tarihlerinde İran bu olayı uluslararası kamuoyuna duyurdu. Bir tankerinin Amerikan donanması tarafından kaçırılmaya çalışıldığı haberini. Ancak olay aslında 24-25 Ekim'de oldu. Daha sonradan anlaşıldı. Peki niye 3-4 Kasım tarihlerinde İran bunu duyurma ihtiyacı hissetti? O tarihte ne olduğuna bir geri dönüp bakalım. Yani bu olayın propaganda amaçlı olduğu yönündeki iddialara yanıt verecek bir tarihte bir gün var. 1979 yılının 4 Kasım tarihinde İslam devriminin ardından İranlı gençler, bugünün daha doğrusu devrim muhafızları, Tahran'daki Amerikan Büyükelçiliğini basmış ve Amerikalı 50 personeli 444 gün rehin almışlardı. Tam da onun yıl dönümünde İran bu sefer bir petrol tankerinin Amerika tarafından kaçırılmaya çalışıldığını ama İran devrim muhafızlarının tankeri kurtardığını, böyle görüntüleri de izlemişsinizdir belki, hem dinleyicilerimizden de belki rastlayan vardır. Böyle helikopterle tankerin güvertesine inen İran devrim muhafızları adeta bir tatbikat gibi olayı icra ediyorlardı.
Fazlasıyla propaganda kokan görüntülerin hazırlanmasının bir hafta sürdüğü ya da özellikle 4 Kasım tarihine getirildiği anlaşılıyor. Bu olay esnasında görülen petrol tankeriyle ilgili ilginç bilgiler var. Umman Denizi'nde durdurulan bu tankerle ilgili. Bunun Aframax tipi, yani 120 bin tondan az kapasiteli orta boy bir petrol tankeri olduğu ifade ediliyor. Ve denizcilik kaynaklarına göre Vietnam bandıralı Sotiz isimli bu tanker Venezuela ve İran arasındaki Amerikan ambargosuna hedef olan petrol ticaretinde önemli rol oynayan araçlardan bir tanesi. Hatta Haziran ayında bu tanker Uman Pride adlı bir başka tankerden yakıt transferi gerçekleştirirken tespit edilmiş ve 13 Ağustos'ta Amerika Birleşik Devletleri Uman Pride tankerini yaptırım kapsamına alınca sahibi bu tankeri İran'ın Bender Abbas limanında kaderine terk etmiş. Şimdi tabii niye böyle bir operasyon yapılıyor? Niye böyle tankerden tankere yakıt transferi gerçekleştiriliyor ve İran niye bunu bir konu başlığı haline getirdi? Şunu söylemek lazım. İran ve Venezuela gibi petrol satışı Amerika Birleşik Devletleri tarafından ambargo ile hedef alınmış olan ülkeler ve Suriye, Kuzey Kore gibi yine Amerika Birleşik Devletleri'nin hedefi olmuş ama enerjiye, petrole ihtiyacı olan ülkeler açık denizlerde petrol ticareti yapmaya çalışıyorlar ve bu petrol ticaretinin izini yok etmek için de tankerden tankere transferler yaparak izini kaybettirmeye çalışıyorlar.
Bugün zaten İran Cumhurbaşkan Yardımcısı tarafından yine gazetelere düşmüştü. Yapılan açıklamalar vardı bu anlamda. İran'ın gizli olarak ambargoyu delmek için petrol ihraç ettiğini ve bunun da tabii parasının karşılığının İran'a farklı yollarla getirilmeye çalışıldığını söylemişti. Ambargonun İran ekonomisine verdiği zararları anlatırken. Çok teşekkür ediyoruz Mehmet Kancı konuğumuz olduğun için sana. Önemli değerlendirmelerdi bunlar. Yine gündemdeki konu başlıklarını senden almaya devam edeceğiz. Bundan sonra da bir başka programda tekrar buluşuncaya kadar hoşça kal diyoruz sana.
İyi yayınlar Mustafa Yalın.